Merhaba sevgili öğrenciler. Mevsimler konusundaki önemli tarihlerden devam ediyoruz. 21 Aralık. 21 Aralık Kuzey Yarımküre için kış, Güney Yarımküre için yaz mevsimi. Dolayısıyla Kuzey Yarımküre'de gölge boyları en uzun, Güney Yarımküre'de gölge boylarının en kısa olduğu tarih. Hatta gölge boyunun tam sıfır olduğu bir yer var. Burası da Güney Yarımküre'deki Oğlak dönencesi. Güneş ışınları oraya dik geldiği için gölge boyu sıfır. Yaz mevsimi yaşandığı için de Güney Yarımküre'de gölge boyları kısa, Kuzey Yarımküre'dekiler daha uzun. Burada biz en uzun geceyi yaşıyoruz. Bu yüzden en uzun geceden sonra devam eden tarihlerde gecelerimiz kısalıyor Kuzey Yarımküre için. Giden tarihlerde, yani kış ayının devamında olan Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ın 21'ine kadar olan tarihlerde gecelerimiz bizim yavaş yavaş kısalıyor, gündüzlerimiz uzuyor. Yalnız gecelerimiz birden kısalmıyor tabii. Dakika dakika kısaldığı için haliyle hala daha gece süresi gündüz süresinden gün içerisinde daha uzun geliyor. Ama gün gün gecelerimiz kısalıp gündüzlerimiz uzuyor. Kuzey yarımküre için gündüzler uzar, geceler kısalır. Güneş ışınlarının açısı artar, gölge boyu kısalır. 21 Mart bir diğer önemli tarihimiz. 21 Mart Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbaharın başlangıcı. Dünya üzerinde her yerde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor. Tıpkı 23 Eylül gibi. Bu yüzden bu iki tarih birbirine benzer özellik taşıyor ve ekinoks tarihleri olarak isimlendiriliyor. Dünya üzerinde her yerde bu tarihlerde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor. Bakın sevgili çocuklar, ekvatorda her vakit 365 gün 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor. Ancak 21 Mart ve 23 Eylül'de dünya üzerinde her yerde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor. 21 Mart tarihinde bizde ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar başlamış oluyor. Bu tarihte yine ekvatora dik geldiği için güneş ışınları ekvatorda gölge boyu 0. Biz ilkbaharı, Güney Yarımküre sonbahara başlıyor ve bu tarih bizim için ekinoks tarihi, az önce söylediğimiz gibi. 21 Mart'tan sonra 22 Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar Kuzey Yarımküre'de ilkbahar ayları yaşanıyor. Gündüzler uzuyor bu aralıkta, geceler kısalıyor, güneş ışınlarının açısı artıyor, gölge boyu kısalıyor. Çünkü bu aralıkta yaza doğru gittiğimiz için haliyle güneş ışınlarının açısı artıyor. Yazın dik gelecek biliyorsunuz Kuzey Yarımküre'ye dik ve dike yakın açılarla. O yüzden 21 Mart'tan 21 Haziran'a gelene kadar güneş ışınlarının geliş açısı artıyor. Açı arttığı için haliyle gölge boyu bu aylarda gittikçe kısalıyor.